Tekne çok güzel. Ama
Aynen, tekne çok güzel. Harbiden çok güzel.
çok güzel ama işte kalabalık çıkmaya zor geliyor yani.
Aynen.
Kamera çok işe yarıyor. <clears throat> Yani hem artıları var hem eksileri var.
Çekiyorum Engin abi, devam et sen. Ben seni dinliyorum.
Yok ya. <laughs>
Dostlar herkese günaydın. Bugün yılların balıkçısı Engin abimizle balığa gidiyoruz. Teknesi çok donanımlı. Gördüğünüz gibi önümüzde otomatik mini kotamız var. Bugün ona çok iş düşecek. Şu anda balıkçı barınağından çıkıyoruz. Bugün hedef balığımız büyük balıklar değil mi Engin abi?
İnşallah abi uğraşacağız.
Aynen.
Anca yem tabii.
Dostlar Engin abi İstanbul'un çok eski balıkçılarındandır. Bugün tecrübelerinden yararlanarak güzel bir video çekeceğiz beraber. Önce küçük balık yakalayacağız. Yemlik balık. Tabii ki hedef balık tral ama son zamanlarda bu balığı yakalayamıyoruz. Çok nadir yakalıyoruz. Golyoz olur, büyük istavrit olur, eşek istavriti olur. Bakalım nasiplerimizi deneyeceğiz. Çaparı ile yem tutacağız. Doğru mu Engin abi?
Öyle öyle.
Ondan sonra devam ki. Herkese rast gelsin dostlar. Birazdan beraber olacağız. Bu sefer tral. Dostlar yemlik balık yakalıyoruz. Allah'ım bir tane daha barbun. Arkadaşlar bir barbun daha aldık. Yem yapılır mı? Bence yapılır. Ne diyorsun Engin abi?
Ölmüyor, ben de denedim. Hiç ölmüyor.
Şöyle Allah Allah. Gel lan buraya. Arkadaşlar Kızıldeniz'den gelen şöyle lan bir dur lan bir dur.
Kızıldeniz'de olmasa burada balık olmayacak.
Şöyle. Çok güzel bir balık. Sert bir eti var. Pulları falan canavar. Dostlar fullün fullü geliyor ama yanılmıyorsam hamsi gibi veyahut da tırsi gibi. Evet ben biliyorum abi. Hamsiler dans ediyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Çıkartıyoruz, geri bırakıyoruz. Oo, tırsi var bir tane. Bir tanesi tırsıymış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu birazdan dev kuzu abilerimizin yanına indireceğiz. Ama bunları... Aha bir tane daha tırsi. Ama bunların hepsi tırsi. Hamsi değilmiş arkadaşlar, ben yanlış görmüşüm. Lan. Engin abi biraz balık tut ya.
Tutacağım.
Ana bir tanesi gitti. Gördün mü, rivanın içinden atladı.
Yemin et.
Kiloluk kefal var.
Ama şey hamsi olabilir. Dostlar bir tane daha aldık. Ne aldık bilmiyorum. Golyoz olabilir. Güzel basıyor. Demin 2 bindirdik, bir tane aldık. Oo, full up.
Oo, doldu. Beni mi çekiyorsun?
Seni mi çekiyorum? Evet. Dur abi. İstavrit.
İstavrit lan.
Tamam, istavrit dedim zaten.
İstavrit. <laughs>
İstavrit mi dedim?
Benim Halil diye bir tane eğlence müdürü arkadaşım var. O da istavrit diyor.
Sen de abi.
Oo bak balık açıyor.
Devam ki dostlar. Engin abi tutamıyor arkadaşlar. Ben tutuyorum. Büyüğü Engin abi tutacak değil mi Engin abi?
Bilmiyorum artık. Benim çapak yok.
Birbirimizi tutmayalım da.
Demin öyle çok sağ sol döndü ya, ondan tutuyoruz.
Aldım be.
Aşağıya baksana nasıl balık dolu bak.
Aldım be. Gelsene Alper abi. Bizim minikota kafayı yedi. Bir sağa bir sola dönüyor.
Akıntı var burada tamam. Gemiden dolayı. İstavrit mi?
İstavrit.
Daha canlı kalıyor değil mi o?
İstavrit ölmüyor ki. Boyu da iyi ama. Takılır yani. Oo! Dostlar çok iyi, çok iyi. Şöyle çevireyim. Vallahi golyoz bunlar. Hamsi de olabilir ama. Ayağa kalkıyorum. Golyoz. Golyoz. Engin abi sende. Engin abi sen. Of. Dostlar Engin abi çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi. Yan teknede de Sport Fishing 8 metrelik teknesiyle Alper abimiz. Hayatımda gördüğüm en mütevazi ve en iyi adamlardan bir tanesidir kendisi. Engin abiye laf yok zaten. Engin abi Akdeniz sahillerinin.
Lan oğlum ne diyorsun sen?
Aynen. Devam ki. Engin abi bir daha yapıştırdı.
Bir daha mı?
Arkadaşlar cihazı da şöyle göstereyim. Her yer balık. Of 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 of. Golyozlara bak. Allah'ım Engin abi ne yapıyorsun ya? Onu bir yerde. Alper abi hemen arayayım.
Ara.
Arkadaşlar vuruşu aldım. Aldım be. Aldım. Evet dostlar. Geldik.
Hadi bakayım.
Güzel bir boy. Daha yakalandığını anlamadı. Abi bu ne ya? Vatos mu aldım ya?
Geride olabilir.
Hiç kalama almıyor. Daha yakalandığını anlamadı. Arkadaşlar vallahi şu an daha hiç anlamadım ne olduğunu. Anlamamışken hızlı hızlı kaldırmak istiyorum. Kuzu kuzu. Granyoz da olabilir ha. Sana bir şey söyleyeyim mi? Daha yakalandığını anlamadı. Daha yakalandığını anlamadı dostlar.
Allah Allah.
Aynen. Ya kuzu değil ya da küçük bir kuzu.
Ya da başka bir balık abi bu.
Başka bir balık da olabilir.
Kuzuya benzemiyor. Küçük bile olsa kuzu agresiflik yapar.
Granyoz olabilir. Abi benimki ucunda.
Ben sana söyleyeyim, granyoz bu.
Bana da granyoz gibi geliyor.
Patladı hemen bu bak. Ben sana söyleyeyim. Çıkacak kocaman dili var ağzında bak şimdi.
Allah'ın izniyle alalım da.
Hadi bakalım.
Granyozsa da büyük granyoz ha, ben sana söyleyeyim. Başka bir balık da olabilir ha. Ben ilk defa böyle bir şey düşünüyorum. Hala kafa atıyor.
Şey olabilir mi? Mezgit. Yani şey yani mırlan.
Vallahi mırlan olabilir. Belki de küçük bir kuzu falazı, bilmiyorum yani.
Kuzu palazı olsa gene basar.
Yani hiç basmadı yani.
Bence bu kuzu değil.
Ağır ama.
Ağır ama kuzu değil. Kuzu illaki basar abi.
Yani ilk vurdu arkadaşlar, gördüm. Özellikle tasma vurmadım. İyice yutmasına izin verdim. Yan taraftan da Alper abinin kalama sesini duydum dostlar.
Alper abiye de bir selam gönderelim burada.
Aynen.
Az evvel o da kaçırdı bir tane.
O kaçırdı, bizimkine bindi. Bakalım. Çekeceğim mi Engin abi?
Yok yok, ters kol bana zaten.
Ha.
Ben başkasının balığına salça olmam abi.
Yok be abi, sıkıntı yok, ne alakası var. Derinlik arkadaşlar 102 metre miydi?
Hayır. 115.
115 ha. 115 metreden aldık. Geliyor. Bakalım ne geliyor. Ben de çok merak ediyorum ama kuzu değil.
Bu kuzu değil abi.
Yani %1 milyon kuzu değil.
Granyoz bu bak kesin.
Granyoz olma ihtimali yüksek.
Çünkü çabuk patlıyor.
Küçük bir vatos da olabilir ama bak ben sana söyleyeyim.
Çok çabuk patlıyor granyoz.
115'ten de Vatos biraz
Abi alıyor. O gün 120'den aldım.
aldı mı?
Aldım.
Ben 90'dan aldım. Salon halısı gibi böyle kocaman.
Aynen aynen. Alaaddin'in sihirli halısı mı diyorlar?
Resmen halı gibi.
Neydi o?
Salonlara takın <laughs> 12 metre
Şöyle düz saracağım.
12 metre şey var ya, halılar <laughs> onun gibiydi vallahi. Lan balık değil mi yoksa?
Melek yüzünü gördüm.
Yoksa balık değil mi?
Uf uf, patlak patlak. Patlak.
Patladı işte, tamam. Dedim ya sana illa patlayan bir balık.
Patlak.
Kocaman dili olacak dedim, al sana.
Bunu nasıl alacağız?
Kaldırıp alacaksın.
Arkadaşlar.
İşte bu.
Kocaman bir patlak. Gördüğünüz gibi güzel bir grida. Balığımız hala yaşıyor.
Bak dile bak.
Dile bakın arkadaşlar.
<laughs>
Dişlere bakın. Şunun güzelliğine bakın. Çok çirkinsin be. Çok çirkinsin be.
Onun için o şey gibi geldi.
Şuna bakar mısın? Zaten kanca öyle bir oturmuş ki. Göster göster.
Kancanın oturduğu yerde de bir şey var.
Aynen abi.
Ne o?
Abi köpürdü işte hayvan. Bir çıkartalım. Penseni alabilir miyim Engin abi? Ver abi.
Alabilirsin.
Dostlar şuna bakar mısınız ya? Gözlere bakın. Şöyle çeviriyorum. Şu gözlere bakın.
Şunun da idare et.
Tamam tamam. Ağzının çirkinliğine bakın ya. Bu kadar mı çirkin olur bir hayvan ya? Ama lezzetli mi Alper abi?
Dehşet.
Çok lezzetli bir balık dostlar. Şuna bakın. Şöyle. 3 kilosu var rahat.
Bilmem.
Sağlık olsun. Şunu al abi. Sen şunu al, ben çıkartayım sana zahmet.
Ah.
Bir dakika.
Eline dikkat et. Malzemeleri bunların aynı girida gibi biliyorsun.
Aynen aynen. Zaten çok sokmadım farkındaysan.
Balık da <laughs> tamamen duruyor.
Aynen. Arkadaşlar golyozumuz hala yaşıyor ha. Çok ciddi söylüyorum. Engin abime de... Engin abi şöyle gelsene. Ters ışıkta kalmayalım. Engin abime de sonsuz teşekkür ediyorum. Böyle bir güzelliği yakalamaya nasip etti bize. Teknesinde misafir etti.
Benimle ne alakası var? Senin nasibin işte.
Gözlere bakar mısın ya?
Ama akşam bunu yeriz ama yani. <laughs>
Yeriz yeriz Engin abi. Her türlü yeriz.
Bunu ne biçim yeriz biliyor musun?
Of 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 of. Şu dile bak ya.
Vallahi.
Versene Engin abi. Dostlar şöyle bir koyayım balığı. Bir inceleyelim. İnanılmaz. Çene yapısı son derece kuvvetli. Çok avcı bir balık. Giridagillerden biliyorsunuz zaten. Güzel bir boy. Çok kötü patladı ama gözleri resmen dışarı çıktı.
Bunlar çok çabuk. 5-10 metre çektim mi patlıyor.
Efsane. Ava devam. Haydi bakayım rast gelsin.
Engin abi ne yaptık bugün?
Vallahi hiçbir şey yapamadık ama sen güzel bir şey yaptın.
Yak ya. Yine güzel av geçirdik değil mi?
Ya keyfimiz yerindeydi canım. Ona diyecek yok.
Sıkıntı yok, doğru mu?
Yemeğimizi yedik.
Aynen. Fantamızı içtik, sularımızı, çaylarımızı içtik.
İçeceğimizi içtik.
Arkadaşlar Engin abimiz dediğim gibi uzun zamandır balıkçılık hobisiyle uğraşıyor. İstanbul balıkçısı kendisi. Zaten 2 senedir de burada beraberiz değil mi? 2 sene oldu Engin abi konuşalı, tanışalı, beraber ava çıkalı değil mi?
Ha, tanışalı.
Yan yana teknelerimize çok av yaptık.
Ha, evet.
Bugün böyle bir spontane gelişen bir olayla beraber ava gittik. Güzel bir av yaptık. Yemlik yakaladık. Doğru mu?
Öyle.
Ondan sonra canlı indirdik. Akıntı vardı. Bir tane takımımızı patlattık. Bir tane de güzel pörtlek aldık. Patlak diyorlar, pörtlek diyorlar. Deriz.
Patlattık. O patlatanı da patlattık.
Aynen, patlatırını da patlattık.
<laughs>
En kötü avımız böyle olsun diyoruz. Arkadaşlar Engin abimizin de bir YouTube kanalı var. İsmi Aldım Bey. Kanal etiketini videonun sonuna koyacağım. Onun kanalına buradan, benim kanalıma da buradan abone olursanız like'larınızı esirgemeyin. Her şey gönlünüzce olsun. Rast gelsin diyoruz.
Ekleyin, ekleyin.
Aynen. Ekleyin. İkimizi de. Görüşmek dileğiyle dostlar.
Görüşürüz.